Merhaba Sayın Valim, nasılsınız, iyi misiniz? Kusura bakmayın, aşağıya inmişsiniz.
Baktığında onlar yüzler kadar vardır ama biz üç tanesini dikkate aldık. Nedir bunlar diye sorarsanız.
Küresel ekonomik belirsizliklerin ve iç piyasada daralmanın etkisiyle zor bir süreçten geçiyoruz hep beraber. Yüksek enflasyonla mücadele, ekonomi yönetiminin ilk önceliği. Bundan dolayı para ve kredi politikalarında bir sıkılaşma uygulanmaktadır. Kredi hacmi daralıyor, kredi faizleri ise yüksek olarak seyrediyor. Bu durum iç piyasada da bir daralmaya yol açıyor. Mal ve nakit akışı ile birlikte ekonomideki büyüme de yavaşlamaktadır tabii buna bağlı olarak. Öte taraftan hem dünya pazarlarındaki yavaşlama hem Türk lirasındaki T L'deki reel değerleme de ihracatımızı olumsuz etkilemektedir. Son birkaç aydır baktığımız zaman ihracatımız aynı seviyede gidiyor. Maliyet kontrolleri ve daha verimli çalışmaya hep beraber odaklanmamız gerekiyor. Mümkün olduğu kadar daha az kredi, daha çok sermaye şeklinde bir kaynak yapısı kurmamız lazım başarılı olabilmek için. Öte yandan makroekonomik gelişmelere baktığımız zaman uygulanan ekonomik politikada olumlu gelişmeleri de görüyoruz. Geleceğe dönük moralimizi yüksek tutmamız gerekiyor. Enflasyonda hepimizin gördüğü gibi bir gerileme sinyalleri geliyor. Buna paralel olarak faiz oranlarında düşmeyi hep beraber görüyoruz. Cari açık ve ülkenin döviz açığını geçen senenin neredeyse yarısına düştü. Bunlar hepsi olumlu görüş, e, gelişmeler. Döviz kurundaki dalgalanma azaldı. Türk lirası bir istikrara kavuştu. Yurt dışın, yurt içinden dövize kayış son buldu.